Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna.
But we got sticks for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Don't make me blast it still.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar şimdi Ranked Game'deyiz. Banları görüyorsunuz. First pick'ten Camille aldık. Karşısı Lucian Braum pickliyor. Lucian Braum sinerjisi çok kuvvetli iki hero arkadaşlar. İkisinin de pasifi çok uyumlu. Bizim bot lane'e de Nami ve Draven geldi. Draven'ın erken oyunu çok kuvvetli. Ama geri düşerse eğer Draven çöp oluyor arkadaşlar. Yani direkt öne geçip maçı yok etmesi lazım. Draven'ın olayı o. 5v5 fight de çok güçlü değil. Yüksek elo'da oynatmıyorlar arkadaşlar Draven'ı. Yani OTP'ler bile çalıştıramıyor. Acayip hard fight'lar dönüyor. Ben buraya ne alacağım şimdi? Diana alabiliriz buraya. Diana çekelim. Bayağıdır bir Diana videosu atmıyorum arkadaşlar. Diana'da da biliyorsunuz havai fişek kostümümüz var. Oyunun kapalı kostümleri arkadaşlar. Havai fişek kostümleri bir dönem açılmıştı. O sırada aldım. Şu anda kapalı bu kostümler. Yani sınırlı süreliydi o dönem. İyi ki de almışım. Gerçekten çok hoşuma giden bir kostüm arkadaşlar bu Diana kostümü. Bu havai fişek serisinin tüm kostümleri iyi. Ama bu Diana özellikle çok beğendim bu kostümü. Onu söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, o bayağı hard maçtayız. Bot lane top 2 Draven, top 2 Nami. Camille top 10. Pantheon'da ustalık var. Lucian, karşı Lucian e-sporcu. Bayağı iyi oyuncu. Lee Sin de öyle. Yani rakip bayağı hard arkadaşlar. O bayağı sağlam maç olacak gibi görünüyor.
Rakip iyi. Yabancı oyuncular, e-sporcu. Bayağı sağlam bir hard maç olacak gibi arkadaşlar bu maç. Bakalım nasıl bir maç geçireceğiz. Şimdi karşımızda Zed var. Agresif oynayacağım arkadaşlar Zed'e karşı ama Lee Sin bizi cezalandırabilir. Lee Sin'i görmeden agresif yapamayız o yüzden. Ona dikkat etmem gerekiyor. Lee Sin'in erken oyuna eğer dikkat edersek bu maç kazanabiliriz. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Draven Nami koridoru kazanmazsa çöp oluyor arkadaşlar. Good luck boys. Size de yavrucum. Zed niye almadın demiş. Sen al diye almadım. <laughs> Şimdi arkadaşlar agresif oynayacağız. Zed farm'a gelmiyor. Skill açmadım. Bekliyorum şu an. Yaklaşırsa W açacağım. Yaklaşmazsa Q açacağım arkadaşlar. Yani muhabbeti anladınız mı? Şimdi gelirse kafa kafaya savaşırsak W daha güçlü. Ama yaklaşmıyorsa farm'a, uzaktan farm almaya çalışıyorsa Q açıp vurmamız lazım. Şimdi zaten 2 level olduk. 2 skill'i birden açıyoruz. Hatta şöyle bir kapışabilir miyiz? Evet, gel bakayım buraya. Elektriği patlatıp çıktı. Akıllı oynuyor şu an bayağı. Bir erik yiyelim. Laning böyle ilerliyor arkadaşlar. Lee Sin'i gördük. O çalıya diyorum. Kuşlara ward atmamın sebebi Lee Sin'i takip etmek. Karşı ormancıyı takip etmezseniz eğer Ganger bir jungle varsa yüksek elo'da patlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Karşı ormancıyı takımınıza da göstermeniz lazım. Sadece kendiniz için değil, takımının da o infoyu alması gerekiyor. Gankleri başarılı olmaması için. Bak Lee Sin'i gösterdim ama Pantheon yine de gank yedi. Ben o ward'u atmamış da olabilirdim oraya arkadaşlar. Yani adam göz göre göre gank yiyorsa bu işte benim suçum değil. Ben adama iyilik yapıp ward atmışım. Gel ya buraya oynayalım. Abi Lee Sin'le savaşamayız ama erken girdik. Kes lan bunu. Yat lan aşağı Lee Sin. Çok iyi be. Burada arkadaşlar normalde biz bu 2v2'yi kaybedebilirdik. Lee Sin daha güçlü Camille'dan. Ama çok iyi burst dedik Lee Sin'i. Şöyle biraz plate alabilir miyiz? Bir iki tane. Aha. Çok iyi. Ama birebir takas kötü. Ya Zed'e kill gitmesi kötü. Şu an jungle geri düştü. Bunu niye yaptı bilmiyorum ama gerek yoktu böyle bir şeye. Hiç tahmin etmiyordum.
Ve bot lane o Nami buraya move'layınca Draven'ı kesmişler. Dediğim gibi maçın başında arkadaşlar, Draven geri düşerse gerçekten çöp oluyor hero. Zaten önde olsa bile Draven'ı oynatmıyorlar arkadaşlar. Draven'ı bak yüksek elo'da gerçekten fight'larda oynatmıyorlar. Yukarıda Pantheon'u yakalamışlar. Pantheon yattı aşağı, çok iyi. Şimdi bizim Pantheon diyorum, Malphite'dan bu arada ölen. Bizim Pantheon bizde. Pantheon arkadaşlar early'si kuvvetli. Ya bizim late şu an bir tık zayıf. Pantheon düşecek late'te. Draven da düşecek. Ve Lee Sin'den bota bir gank. Ya jungle'lar nereye oynasa kill çıkıyor şu an. Bu büyük problem. Bu sefer de Nami öldü. Onlara yetişemeyiz ki. Onlar gitti. Aha bozdu lan. Yürü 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 yürü. Tamam. Lucian benim ekranda ölü moruk. Gel bakayım buraya Lucian. Yat oğlum aşağı. Bunu kesebilir miyiz? Yok. Arkası geldi. Tamam. Burayı sal çıkalım abi. Şimdi arkadaşlar muhabbet şu. Late'de düşüyor takım. Eğer eşit giderse oyun bir tık sıkıntı yaşayacağız late'de. Çünkü ADC diff olacak. Lucian daha çok işe yarayacak. Gold'da da önde şu an Lucian. Pantheon düşecek. Pantheon hiçbir işe yaramayacak. Pantheon muhabbeti erken oyunda işte ulti multi ile bir kill aldırması lazım takıma. Şimdi Malphite'la Pantheon ikisi birden ejder fight'ına gelirse Malphite daha güçlü Pantheon'dan. Umarım ikisi de gelmez. Yoksa kazanamayız burayı. Gel bakayım buraya Zed. O flash'ı atmasam ölebilirdim. Güzel. Ejder öncesi ultisini aldım Zed'in. Ben ulti atmadım arkadaşlar bilerek. Bu ultiyi Ejder'e saklamak istedim. Şimdi bu ultiyle burayı kazandırabiliriz. Ejder fight'ını. Burayı kazanmamız çok önemli maçı kazanmamız için. Şimdi burayı pushlayıp hemen base atmam gerekiyor. Bana biraz slowlatın buraya abi. Ya da bozdum ya, adamlar başlıyor. Beni görüyorlar mı acaba? Nasıl başlıyor lan rakip? Gelin abi oyna buraya. Gel. Oy çok iyi ulti attım. Aa ölmeyeyim ölmeyeyim lan ölmeyeyim. Çok iyi be. Lee Sin de öldü. Hemen ejderi alıp çıkmamız lazım. Bizim jungle yok. Fight'la burayı, fight'la burayı, fight'la burayı. Jungle'ımız yokmuş. Çok iyi abi. Malphite. Bak Pantheon'a bakın arkadaşlar. Pantheon'a bir bakın ya map'ten. Abi bu adam free win alıyor. Bak kuleyi de alamadı.
Şimdi buraya ulti atacak. Galiba. Yürüyerek mi geliyor? Aha. Yakala bunu. Keseyim onu. Çok iyi be. Aa, beni çıkar buradan. Çıkar buradan beni. Ölmeyeyim. Süper. Aa, Zed geldi. Of. Dodge'layamadık şurikenleri. Shutdown'ı Zed'e verdim. Çok kötü haber bu. Zhonya'yı çıktım direkt arkadaşlar. Riske atmıyorum. Zhonya'yı çıkma sebebim bak, Braum pasifi var. Zed ultisi var. Lee Sin falan inseyi var. Bu maça roket kemer olmaz. Bu maça direkt riske atmıyorum. Ölürsem oyun gider. Zhonya gerekiyor. Şimdi arkadaşlar biz burayı Pantheon'suz kazandık. Nasıl kazandık bilmiyorum ama 5 kişilik ulti attım orada ben. O sayede olabilir belki. Fight şu an tam net hatırlamıyorum. İlk kuleyi rakip aldı. Bu çok kötü. Mid kuleyi açabilir miyiz? Geldim o Zed'e. Geldim o Zed'e. Ah be, yetişemedim. Öldü mü? Çok iyi. Aha, Braum'u gör. Shield. Ya şu shield'dan nefret ediyorum. Lee Sin'e bakın. Lee Sin'e bakın. Ulti attı bana. Gel bakayım buraya Lee Sin. Abi Camille ölmüş bizim. Lucian tehlikeli ya şu an bizim için. Yanında da Braum var. Bayağı hasar vuracak o bize. Şuradan Blue alalım. Rakip Lee Sin ölüyken hemen. Buraya gelen var mı acaba? Buraya gelen yok gibi görünüyor. Ah, Zed geldi. Çaldırdık Blue'yu. Şimdi bakıyorum şöyle durumlara. Hemen hemen eşit gidiyor goldlar. Bura arkası gelebilir ya. Lee Sin burada olabilir. Emin değilim. Çok iyi ulti. Kes bunu abi. Abi bende kalmadı lan kill. Kim geliyor buraya? Aa, Lucian Braum geliyor. Şimdi base atalım. Rabadon'u bitireceğim arkadaşlar seri bir şekilde. Rabadon'u bitirdikten sonra bayağı güçleneceğiz. Şu an kill almakta biraz problem yaşıyorum. Killleri bende kalması gerekiyor. Oyunu taşıyabilmem için. Diana kill aldığında harbiden çok güçleniyor. Aha, Lucian'ı yakala. Geldim lan Lucian'a. Çok iyi. Geliyorum abi.
At oğlum aşağı. Orada E'm gitmedi mi? Bir şeyler oldu ama anlamadım. Gel Malphite'ı gör. Bunu kesemeyiz. Orada ne oluyor abi? 3 kule arasında savaşmak iyi değil. Bak satış orası. Aha. Kes bu Malphite'ı. Lee'sin double buff'ı var. Onu da istiyorum. Yat oğlum aşağı Leeshan. Ve arkadaşlar maçı koparmış olabiliriz burada. Bu pozisyon fena sonuçlanmadı bizim adımıza. 3K gold'um var. Hatta aynen şurayı alırsam 3K olacak. Çaldırmayalım şunu. Double buff'um var. Base atmak istiyorum. İtem bitirip geleceğim. Pantheon zaten yukarı mı oluyor? Güzel. Şimdi Rabadon'u, şapkayı taktık kafaya. Pırıltıyı da çektik. Şu an var ya, hasarımı tahmin edemezsiniz arkadaşlar. Oyunun bayağı önüne geçtim. Gold olarak bayağı öne geçtik. Şu an yok edeceğim oyunu. Hemen beni fight'a sokmanız lazım şu an. Bu kartopu efektini kullanmamız gerekiyor. Aha, Malphite'a attı ultiyi. O Zed'i yakalar mıyım arkadaşlar? Yürü bakayım Çar. Çar yürü oğlum. Nerede o Zed? Gel bakayım buraya Zed. Yat oğlum aşağı. Aha. Çok iyi bubble lan. Nami çıktı mı oradan? Çok iyi. Yatır bunu. Double kill. Gel gel gel. Oynarız buraya. Ultim var. Ultim var la, gelsenize, ne yapıyorsunuz? Çıkıyorlar. Hepsini keserim bunların. Gel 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 gel. Yat oğlum aşağı sen de Braum. Oo, çıkar beni buradan. Çok iyi Zhonya bastım. Çıkar beni buradan. Güzel tankladı. Evet, Quadra'yı atıyoruz burada. Ulan ben orada keseceğime inanmadılar. Şaka gibi. Takım geri çıkıyor, gördünüz mü? Tek başıma kestim. Pentayı verir mi lan? Yok, pentayı vermez herhalde. Ah be, öldük. Shutdown'ı yine Zed'e verdim. Bak iki kere öldüm. İkisinde de shutdown Zed'e gitti. Büyük problem bu. Ama öndeyiz bayağı. O yüzden sıkıntı yok gibi. Şu ejderi almamız lazım seriden. Aha, savaş çıktı orada. Ne oluyor?
Abi bensiz savaşmayın ya. Bensiz savaşmayın. Geliyorum oraya. Biraz soğutmanız lazım. Rakip giremiyor lan. Ben yokum orada. Niye girmiyor? Aa, Malphite çok iyi ulti attı. Oo, Nami ölecek mi? Nami yine bir canla çıktı. Buraya girsem ölebilirim ya. Ama abi şuraya bakın. Cık, öldüm. Ulan oraya vuracak kimse yoktu. Ben boşuna girdim. My bad. Ya böyle durumlarda hiç... Bak ben fight'ın lose olduğunu anladım ama yine de güçlüyüz diye oynayalım dedik. Ama olmuyor öyle işte. Ölmeyin sakın. Aha öldü mü lan o? Yok bir can. Mid kuleyi vermezsek worth bayağı. Çok iyi. Oğlum hepsi bir can ya. Hepsi bir can. Şaka gibi. Orada olsam hepsini keseceğim ha. Güzel. Lee Sin ölmesi worth. Hemen baron almamız lazım. Gel barona. Neşe gel abi. Pantheon'a bak, Pantheon'a. Ne yapıyor lan o? Pantheon neler yapıyorsun Pantheon? Abi kimseyi kesemeden öldü bir de. Bir de FF veriyor. Ya Pantheon. Var ya bu adama biz niye oyun kazandırıyoruz ya şimdi? Bu adam ne işe yaradı arkadaşlar maç boyunca? Bu adam niye maç kazanıyor? Şu baronu kullanmamız lazım. Bir kişi eksiyiz. Sayda kim gidecek? 1-2-1 yapabiliriz aslında da. Benim şu midi pushlamam gerekiyor midi almasınlar diye. Yukarıda ne oluyor? Oha! Kesemiyor mu lan Camille onu? Nasıl oluyor abi? Baron buff'ın var senin. Gel bakayım buraya Malphite. Yat oğlum aşağı. Hayatımın en kolay killini almış olabilirim. Ya bu arada Malphite'ın gücüne bakar mısınız ya? Baron buff'lı Camille'ı kesiyor birebir de arkadaşlar. Bu nasıl bir çar? What the hell? Baron buff'ını kullanamadık. Jungle'ımız öldü. Top lane'imiz öldü. Aha. Geldim buraya oynarım. Bak buraya oynarım arkadan. Beni görmediler galiba. Evet. Görmediler beni. Oynayacağım buraya. Oynayacağım buraya. Oynayacağım buraya. Geri çıkıyorlar. Şu top lane'i pushlayalım. İki inhib yapmamız lazım. Şuna var ya direkt dive atacağım. Gel bakayım buraya Lucian. Of güzeldi sen geç. Artı bitkinlik yedim.
Güzel disengage artı güzel time'da bitkinlik yedik. Oyun biter burada aslında ama çıkıyor muyuz? Okey. Riske atmıyoruz. Çıkıyoruz burada. Üçüncü inhibi oynamamız lazım ama Baron buff'ı bitmek üzere. Şurayı alıp çıkalım. Bunlar kovalayacak mı bizi? Ben base'i bozdum. Bak base'i bozdum. Burası kötü görünüyor da. Umarım. Gel bakayım buraya. Abi. O base'i bozmayacaktım abi. Bu çok hızlı eritiyorlar ya. Böyle bir şey yok. Bana kim vurdu bu kadar? Lucian'la değilsin. Kristal yansıtıcı mı, hiçlik değneği mi? Evet, burada maç bitecek gibi. TP atabiliyor muyum direkt? 30 saniye. Good games. Evet, güzel oyun oldu bayağı. Hard bir maç arkadaşlar. Maç bitecek şimdi burada da. Şu inhibi almamız lazım önce. Aa, ölmedi mi lan o? Neyse, Draven bitirdi maçı. Evet arkadaşlar, maçın sonuna geliyoruz. Harbiden sağlam bir maçtı. Hard bir maç. Hemen bir hasarımıza bakalım. MVP bizde. Quadra atmışız. En yüksek hasar bizde oyunda. 26K tertemiz oyun abi. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyenler kanala abone olup like atarsa sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.